Arkadaşlar herkese selam. yirmi beş farklı bakanlık ve kurumların açmış olduğu ilanlara bakmış olacağız. Toplu halde bilgisini vermiş olacağım sizlere. Aktarmadığım bazı bakanlıklar var. Sizler de açıklama kısmına bırakacağım linkten muhakkak bu detaylara ulaşmış olun. Ben zaten zaman zaman büyük ilanlar olduğu takdirde veya takipçilerimin başvuru yapabileceği alanlar olduğu takdirde yine sizlere aktarıyorum zaten. Aktarmadığım diğer önemli bakanlıklara da sizler bu sayfa üzerinden ulaşmış olacaksınız. Demiş olduğum gibi toplu bilgisini vermiş olacağım. Sizler oradan tüm detaya ulaşmış olacaksınız. Sadece bunlarla sınırlı değil. Yine ilanlar, duyurular geldikçe hepsini tek tek ele almış olacağız. Muhakkak siz de tüm atama ve süreçten haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Ki zaten birçoğuna da yer vermiş durumdayız. Ama aktarmadığım birkaç bakanlık ilanları da mevcuttur. Sayısı az olduğu için aktarmadım arkadaşlar. Sizler oradan tüm detaya ulaşmış olacaksınız. Örneğin Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesinde iki sürekli işçi engelli alımı yapılmış olacaktır. Veya bunların dışında Tarım ve Orman Bakanlığı iki sürekli işçi eski hükümlü alımı yapmış olacaktır. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'ndan yeni bir alım vardı ki bunu da aktarmıştım zaten. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü tarafından işçi alımı yapılmış olacaktır kırk küsür. Oradan yine ulaşmış olacaksınız. kırk yedi idi sanırım sayısı. Milli Savunma Bakanlığı yine iki bin yirmi bir yılı dış kaynaktan muvazzaf subay alımı yapmış olacaktır. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu tarafından bir ilan da mevcuttur. Yine bakabilirsiniz. Bunu da aktarmıştım. Dışişleri Bakanlığı'ndan Los Angeles Başkonsolosluğu Türk uyruklu sözleşmeli sekreter sınavı alımı yapılmış olacaktır. Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde yine bir personel alımı mevcuttur. Bunu da aktarmıştım. Yine Dışişleri Bakanlığı sözleşmeli bilişim personel duyurusu yayınlamış oldu. Yine İçişleri Bakanlığı da aynı o şekilde bir alım yapmış olacaktır. Dışişleri Bakanlığı yine farklı ülkelerde çalıştırılmak üzere sekreter sınavı ilanı yayınlamış oldu. Bunun dışında Adalet Bakanlığı avukatlık mesleğinden adli yargı hakim ve savcı adaylığına ilişkin sınav ilanı yayınlamış oldu. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı Sözleşmeli Bilişim Personeli, AFAD, bunu da ayrıca ele almıştık zaten. Milli Savunma Bakanlığı Kamu Denetçiliği Uzman Yardımcılığı giriş sınavı yayınlamış oldu. Ona da bakabilirsiniz. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sözleşmeli Bilişim Personeli alımı yapmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, demiş olduğum gibi bunların birçoğunu da zaten ben size aktarmış oldum ama genel itibariyle aktarmadığım küçük çapta alımlar da mevcuttur. Hepsine ulaşmış olabileceksiniz. Kafanıza yattığı takdirde muhakkak başvurunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunların dışında demiş olduğum gibi ilanlar da bekliyoruz. İnşallah geldiği takdirde sizlere en iyi şekilde aktarmaya gayret göstermiş olacağız. Lütfen tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.